Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size süper güçler verecek efsane icatlara bakacağız. Bu icatların çoğu yapılmış, yani şu an kullanılabilir seviyede ama bazısı da prototip, yani hala geliştirilme aşamasında. Yani öyle icatlar yapmışlar ki ben videodan önce biraz göz atayım dedim, ağzım açık kaldı. <laughs> Keşke hepsi benim olsa diye ağlayacaktım az daha. Bu arada bu videoyu izledikten sonra saat 8.30'da canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Tatlı tatlı muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, oyun oynuyoruz. Yani yayınlara gelmeyenler çok şey kaçırır. Yayının linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hadi o zaman hızlıca videoya geçip şu efsane icatlara bir göz atalım. Ama videoya geçmeden önce eğer videolarımı izlerken eğleniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmanız ve bildirim zilini açmanız yeterli. Bir de Instagram adresimi takip ederseniz harika olur diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Evet, ilk icadımız bence şu an sadece efekt olduğunu düşündüğüm bir icat. Ama buna benzer bir şeylerin icat edildiğini ben duymuştum bir yerlerde. Gördüğünüz gibi böyle görünmezlik sağlayan bir bez. Muhtemelen bu videoyu bir yeşil perde <laughs> efektiyle falan yapmışlar ama bunun gerçekten de var olacağını ben bir yerlerde duymuştum. Yani yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama şöyle bir şey çok tehlikeli de olabilir. Çok iyi de olabilir. İyi amaçlar için kullanılırsa gerçekten insanoğlunun yaptığı en efsane icat olur. Çünkü görünmezlik, ama kötü kişilerin ellerine geçerse bence gerçekten dünyanın felaketi olur bu icat. Bunu belki yabancı dizilerde falan görmüşsünüzdür. Bu gerçekten kullanılan bir icat. Bu duvarın arkasını gösteren bir alet. Polisler geliyor, operasyon yapacakları binanın bir yerine koyuyorlar bunu. Duvarın arkasında kimler var, kaç kişi var, ne kadar uzaklıkta, bunu gösterebilen bir alet. Bence bu da polislerin elindeyken bayağı yararlı bir şey. Ama şunun hırsızların eline geçtiğini düşünsenize. Gelirler, evde kimse var mı yok mu bakarlar, yoksa soyarlar. Şu an bu aleti o kadar çok istiyorum ki yani <laughs> bulup linkini açıklamaya koyun diyeceğim ama koysanız ben alamam zaten bunu. Bu sizin koşmanıza yardımcı olan bir alet. Böyle arkanızda roket varmış gibi düşünün ve sizin çok hızlı koşmanızı sağlıyor. Yani sizi arkadan ittiren bir alet yapmış adamlar. Yani şu bende olsa bir koşu denize girmeye giderdim. <laughs> Bir koşu gidip gelirdim ya. Düşünsenize her yere koşarak gidebiliyorsunuz ve saatteki hızınız 50-60 kilometre falan. Yani inşallah bu ileriki yıllarda olur da şöyle <laughs> ölmeden bir hızlı hızlı koşabiliriz ya. Bunun da videolarını belki YouTube'da görmüşsünüzdür. Bu kurşun geçirmez, bıçak geçirmez, roket geçirmez, hiçbir şey geçirmeyen bir tişört. Normalde kurşun geçirmez yelekler böyle eşek kadar olur, bu kadar olur. Bu sadece incecik bir tişört. Bunu gömleğinizin altına giyiyorsunuz. Ondan sonra ne kurşun geçiriyorsunuz ne roket geçiriyorsunuz. Hiçbir şey geçirmiyorsunuz.
Ama inşallah dünyada hiç kimsenin buna ihtiyacı olmaz. Çünkü bunu giymek için hayatınızın tehlikede olması falan gerekiyor yani. Dediğim gibi umarım kimsenin buna ihtiyacı olmaz. Sırada yine gerçekten icat edilmiş, halihazırda kullanılan bir şey var. Duvarlara tırmanmanızı sağlıyor. Yani örümcek adam gibi duvarlara tırmanabiliyorsunuz. Ama bence biraz fazla yavaş ve biraz fazla ağır gibi görünüyor. Ama hani bu geliştirilecektir muhtemelen. Düşünsenize böyle duvarlardan çıkıyorsunuz, <laughs> binaların tepelerine doğru tırmanıyorsunuz. Yani bu da gerçekten itfaiyeler için, ne bileyim sağlık ekipleri için, işte arama kurtarma ekipleri için falan çok yararlı bir icat. Ama dediğim gibi birazcık daha böyle geliştirilmesi gerekiyor. Çünkü sen oraya çıkana kadar zaten adam yandı orada, adam öldü orada. Bilim adamları, size sesleniyorum. Lütfen şunu icat edin ya. Bak lütfen, ağlayacağım <laughs> birazdan ya. Hanginiz suyun altında nefes alma durumunu hayal etmemiştir ki? Yani benim hayalim ya bu. Suyun altında nefes alıp saatlerce böyle derinliklerde gezdiğinizi düşünsenize. Balıklarla beraber falan böyle yani suyun altını keşfediyorsunuz. Efsane bir şey ya. Bu gördüğünüz daha geliştirilme aşamasında olan suyun altında nefes almanızı sağlayan bir aletmiş. Yani nasıl bunu sağlıyor? Kendi oksijenini nasıl üretiyor? Hiçbir fikrim yok. Ama lütfen bu çıksın ya. Ve lütfen A101'e BİM'e gelsin. <laughs> Yani çıktığında muhtemelen çok pahalı olacak ya. Bu alet de görme engelli insanların böyle etrafındaki eşyaları falan görüp tanıyabilmesi için yapılmış bir alet. Bunun da gerçekten nasıl çalıştığı konusunda hiçbir fikrim yok. Yani bilgisi olan varsa yorumlarda bizi bir aydınlatsın. Nasıl çalışıyor? Hani görme engelli insanların görmesini nasıl sağlıyor? Ben anlayamadım. Yani şunun geliştirildiğini ve yaygınlaştırıldığını bir düşünsenize ya. Dünyada etrafını göremeyen kimse kalmaz. Yani gerçekten harika bir şey ya. Bunun adı Pyro Mini Fire Shooter diye geçiyormuş. Elinizden alev fırlatabileceğiniz bir icat yapmışlar. Ama abicim bunu neden yaptınız? <laughs> Yani şuna neden ihtiyaç duydunuz? Ben neden elimden ateş çıkarayım ya? Maazallah yanlışlıkla çıkarır yakarım şurayı. Ondan sonra gitti bütün para. Yani bence bu videonun en kötü icatlarından bir tanesi. Yani fikir iyi de olay kötü. Yani elimizden niye ateş çıkaralım? Etrafımı yakacağız ya. Ayrıca elinizden çıkaracağınız 4 tane ateş için 100.000 dolar <laughs> vermeniz gerekiyormuş. Abicim size başarılar dilerim. Siz icat yapmaya devam edin. Eyvallah. Aramızda herhalde çok yükseklere zıplama yeteneğinin olmasını istemeyecek olan <laughs> insanlar yoktur. Cümlemi anladıysanız yorumlara yazabilir misiniz? Ben anlamadım çünkü ne anlatmak istediğimi.
Ama şunun sayesinde çok yükseklere zıplayabiliyormuşsunuz. Bunun adı Kanguru Jump diye bir şeymiş. Böyle gördüğünüz gibi ayakkabının altında esneyebilen bir şeyler var. Bunu da belki dışarıda görmüşsünüzdür. Bu artık böyle yavaş yavaş yaygınlaşan bir şey. Genelde spor salonlarında falan bunu kullanıp böyle zıplayıp kilo vermeye çalışıyorlar. Bence gerçekten çok eğlenceli bir şeye benziyor. Yani şöyle zıplaya zıplaya koştuğunuzu bir düşünsenize ya. Ben bununla koşa koşa her yere gidebilirim. Bu icat size süper bir duyma yeteneği kazandıran bir icat. Gördüğünüz şu küçücük şey size 30 metreye kadar her şeyi duyma imkanı sağlıyormuş. Yani bu da bana biraz tehlikeli gibi geldi. Yani 30 metre ilerideki adamın böyle <laughs> konuştuklarını falan duymayı ben istemezdim. Yani özel hayatın gizliliği denen de bir şey var. Ama ne bileyim hani dağdaysanız, işte kamptaysanız falan böyle bunu takarsınız. Etrafınızda birileri varsa 30 metreden onları duyabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu da iyi amaçlar için kullanılırsa gerçekten harika bir icat. Ama kötü amaçlar için de bir o kadar kötü bir icat. Abi şu an var ya, oyun severlerin, GTA oynayanların gözleri yaşlı ya. Bu jetpack denen bir alet. Oyuncular bunu bilecektir zaten. Sizin uçmanızı sağlıyor. Ya çok güzel değil mi ya? Abi lütfen beni de alsana <laughs> yanına ya. Bu da muhtemelen önümüzdeki yıllarda yaygınlaşabilecek bir icat. Yani inşallah yaygınlaşır. Şöyle işe falan uça uça gittiğinizi düşünsenize. Uçuyorsunuz ya. Abi gerçekten harika. Şu an bundan istiyorum. Bu icat da size hayvanların zihnini okuma yeteneğini kazandıran bir icat. Eğer evinizde evcil hayvan falan varsa bunu onun kafasına takıyorsunuz ve düşüncelerini, duygularını okuyabiliyormuşsunuz. Harika bir icat değil mi ya? Köpeğinizin ne düşündüğünü, duygularını falan her şeyi anlayabiliyorsunuz. Ama bence kedilerde bu sıkıntı yaratabilir. Çünkü kediler uzaylı olduğu için ilginç ilginç şeyler düşünüyor olabilirler ya. Muhtemelen durum şöyle olur. Köpeğinize taktığınızda canım sahibim, canım sahibim falan diye size böyle aşkla bakarken kediye taktığınızda kesin şöyle sesler çıkar. Senin ben tipine, yine geldi tipine falan <laughs> diye böyle size küfür ediyordur muhtemelen. Rusya'da bir teknoloji firmasının söylediğine göre 30 yıl sonra insanların beynini alıp robotlara yerleştirebilecek teknolojiye sahip olacakmışız. Yani düşünün ki sizin beyninizi ve duygularınızı alıyorlar, bir robot bedenine koyuyorlar. Yine aynı sizsiniz ama beden farklı. Yani bence bu hiç hoş bir şey değil ya. Hani robot olup ne yapacağım? Böyle ne bileyim kıtlatamazsın, işte boynunu <laughs> falan kütletemezsin. Yani bedeninin o dayanıklılığı robotta olmaz. Ayrıca birisi fişi çektin mi ölür gidersin. Bence bu çok gereksiz ve çok korkunç bir icat. Şu an teknolojinin bu kadar gelişmiş olması beni gerçekten çok şaşırttı ya.
Bu görmüş olduğunuz o kulağınıza taktığınız şeyle çok kalabalık bir ortamda, çok sesli bir ortamda özel bir şeye fokuslanmanızı sağlıyor. Yani ben tam anlatamadım ama düşünün ki çok sesli bir kafedesiniz. Böyle her yerden sesler geliyor, insanlar bağırıyor, konuşuyor, müzik var falan. Karşınızdaki arkadaşınızı duyamıyorsunuz. Bunun sayesinde ona fokuslanıyorsunuz ve sadece onu duyuyorsunuz ve etraftaki bütün sesleri absorbe ediyor. Sadece onu dinlemenizi sağlıyor. Yani efsane bir şey değil mi? Bunu nasıl yaptınız ya? Teknoloji buralara kadar nasıl geldi lan? Videomuzun son icadı, bence videonun da en efsane icadı. Bir lens sayesinde bir sürü özelliğe sahip olabiliyorsunuz. Google'ın yaptığı bir lens, onu gözünüze takıyorsunuz ve ekran gibi bir şey geliyor. Yani gözünüzün içerisinde sadece sizin görebileceğiniz bir bilgisayar ekranı düşünün. Yolda yürürken falan böyle buradan YouTube'dan bir şey izleyebilirsiniz. Şurada ödev yapabilirsiniz. İşte gözünüzün şurasında arkadaşınızla görüntülü konuşabilirsiniz. Yani efsane bir şey. Yani şununla her sınavdan 100 alırsınız. Böyle sınavdayken gözünüzle Google'dan arattırırsınız, 100 alırsınız. Kim 500 milyar isterden büyük ikramiyeyi kazanırsınız. Yani inşallah şu icat edilir. Ama muhtemelen bunun icat edilmesine daha uzun yıllar var. Eğer inşallah o zamanlarda ayakta olursak ve ben <laughs> YouTube videoları çekmeye devam edersem bu ürünün linkini açıklama kısmına isterim sizden. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Size süper güçler veren efsane icatlara baktık. Benim aralarında en çok istediğim o jetpack. Düşünsenize uça uça istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Siz de en çok hangisini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben videoyu çekerken aşırı eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.